Evet, merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizinle Bouncy Basketball oynayacağız. Ee, oyunun mantığını ben hala tam anlamış değilim. Unity ile yapılmış bir oyun. Ee, yaratıcısı bilmiyorum galiba Dream Johnson.
Bouncy basketball.
Stable. Settings. Ee, müzik kapalı. Tamam. Aa, oyundan attı. <laughs> Fark etmedim arkadaşlar, müziği kapatayım derken oyundan attı beni. Her neyse.
Bouncy basketball.
Ee, şimdi arkadaşlar buradan hangi takımı oynuyorsunuz onların tipini değiştirebiliyorsunuz. Mesela biz no yes. Dur, kastimize gelmeyelim. Quick game diyelim. Biz Ho Ho ile oynayacağız arkadaşlar. Customize. Ho Hu H O U Bro. H O U H O. Heh, biz bunlarla oynayacağız. Tipleri çok değişmiyor. Bu sarı saçlı olsun. Bu da böyle olsun. Save dedim. Quick game dedik arkadaşlar. Biz Ho ile oynayacağız. Karşımızdaki rakip de en güçsüz. Dead'le mi oynasaydık? Her neyse. Rakip de en kötü takım Lal olsun. Bilgisayara karşı oynayacağız. Hemen başlayalım.
Get ready. Jump.
Arkadaşlar bunlara basarak zıplayabiliyoruz. Aldım topu, atmaya çalıştım, atamadım. Oyunu bir, bir maç yapıp bitireceğim.
Out of bounds. Blue possession.
Ee, şunları ne kadar kendi kaleme attım.
Two pointer. Blue possession.
Bunları ne kadar çok şey yaparsak arkadaşlar, bastırırsak o kadar çok şey yapıyor. Uzağa atıyor ve uzağa zıplıyor.
Three pointer. Red possession.
Ee, üç iki öndeyiz. üç iki kendi kalesine atıyoruz.
Out of bounds. Blue possession.
Vup. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Two pointer. Blue possession.
Arkadaşlar potanın içinden çıkarmak diye bir şey de var. Hadi. Ve bir üçlük daha, altı dört.
Three pointer. Red possession.
Ee, atmayı denesin. Hop. Oo, çok güzel dodge'ladım.
Out of bounds. Red possession.
Çok güzel dodge'ladım. Arkadaşlar nereye zıplayacağınızı siz seçemiyorsunuz.
Out of bounds. Blue possession.
Zaten adamlarınız topa doğru sıçrıyor.
Topa doğru sıçradıkları için yön vermenize gerek yok.
Two pointer.
Şu şuradaki yerdeki mavi şey ne kadar dolarsa o kadar yükseğe zıplıyorsunuz ve o kadar uzağa atıyorsunuz.
Blue possession. Three pointer. Red possession.
dokuz altı öndeyim. Mantık zaten basit bir oyun. Unity ile yapılmış bir oyun. Güzel. Gayet güzel bir oyun.
Out of bounds. Blue possession.
Ee, ücretli daha iyi takımları alabiliyorsunuz para karşılığı.
Three pointer. Red possession.
Benim almama gerek yok. Zaten hep üçlük atıyorum. <laughs> Çok pro bir çocuğum. on ikiye altı yeniyorum. Ve maç bitiyor. Bitmiyormuş.
Out of bounds.
Alamadım topu.
Red possession.
Daha yirmi saniye varmış. Arkadaşlar videoyu kısa yapmamız... Uuu!
Slam dunk. Red possession.
Uf! Slam! Uf! Smaç bastım. Çok güzel smaç bastım. Çok güzel smaç, slam diyorum. Slam dunk slam demek arkadaşlar.
Out of bounds. Blue possession.
Slam, slam dunk slam demek diyorum ya. Slam dunk smaç demek. Ya yine smaç basacaktım.
Two pointer. Red possession.
Lütfen smaç basayım. Çok iyiydi ama ya.
End of first quarter.
Çok güzeldi arkadaşlar. Dur tekrar oynamayacağım.
John.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun yani böyle. Ee, sizi stresinizi alıyor, kafanızı boşaltabiliyor. Güzel bir oyun, böyle güzel oyun, oyun, güzel bir oyun. Unity ile yapılmış bir oyun, üç D bir oyun işte böyle vesaire vesaire. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarım, videomda görüşmek üzere. Ha bu arada arkadaşlar saat on dokuz sıfır sıfırda canlı yayın var. Onu da kaçırma, kaçırmayın lütfen.